Merhaba gençler, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. MEB'in mezunlar için çıkardığı kazanım kavrama testiyle karşınızdayız. 6. test üçgende eşlik benzerlik demiş. Şimdi burada üçgenlere baktığım zaman AE üçgeni ile BD üçgeni AE ile BD eşitmiş. Şura alfa ise 90, şura beta, alfa artı beta 90 ise şura alfa, şura beta. Yani bunun kenarı A, bununki de A. 90 derecelerinde kenarların uzunlukları eşitse A'dakiler de eşit. Yani bura X A'da, burada X. Bura Y ise burada Y. X artı Y 8'miş ve 10'muş. Şu uzunluklar eşitti. H'a H olsun. H kare artı H kare eşittir. Şuradaki onun karesinden 100. H kare bir tanesi 50 gelir. Yani 5 kök 2. 5 kök 2 de 7'ye 1 olur. Ya da 1'e 7 olur. Şurası daha uzun olduğu için BE yani Y'ye X demiş. X daha büyük olduğu için 7'ye 1 olacak. Şurası 1 olacak. O zaman bura 1 ise bura Y idi. Şurada Y 1 olacak. Cevabımız da 1 geldi dedik. Geldim sıradaki soruma. Eşkenar üçgen demiş. BC elemanıdır. F'nin falan demiş. Olduğuna göre BD kaçtır demiş. Şimdi şurası alfa olsun. ABC eşkenar olduğu için şurası 60 eksi A. ADF eşkenar olduğu için şuraya da A kaldı. A'ya A açılar. Şu kenar eşkenar üçgenin, şu kenarda eşkenar. Şu kenar eşkenarın, şu kenarda eşkenar. Burada 4 ise burada 4 olmak zorunda dedik. Aynı şey. Geldim sıradakine. Burada şu açı alfa olsun. Alfanın baktığı 5'ken bunun da alfanın baktığı 10'muş. 5 bölü 10'dan oran 1 bölü 2. Şurası C ise bunun C'nin baktığı K ise bunun C'nin baktığı 2K olacak. Geriye şu açıya şu açı kalıyor. Bu açı burada 10 ise burada 2 katından 20 olacak. 5'i buradaysa buraya 15 kaldı dedik. Geldim sıradakine. AC DE'nin 3'te 1'iymiş. Şurası A açısı olsun. A'nın baktığı küçük üçgende DE. Büyük üçgende AC. AC'nin DE oranı AC yerine 3D yazabilirim. 1'e 3. O zaman bunun 90'da baktığı 5 ise bunun 90'da baktığı 3 katından 15 gelecek. BC buradan 15 gelecek. Şimdi hemen devamına bakıyoruz. Bura 15 ise büyük üçgende. Şura 9 ise 9, 15, 12 üçgeni vardır. Bunun baktığı 12 ise bunun baktığı 4. 5, 4, 3 kaldı. 3'ü gitti 15'ten geriye kalan 12 dedik. Geldik sıradaki sorumuza. Şurası alfa olsun. Şurası beta olsun. 4, 5, 3 üçgen olmak zorunda. Alfanın baktığı bunda 3, bunda 10'muş dedik. Dik olduğu için. BC 10 santimmiş, o zaman şuraya 6 kaldı. BC ile AB eşitmiş.
Ve ABC iki tane E DC'ye eşitmiş. Şu B'ye eşitmiş ABC olduğuna göre demiş. DC 5 ise AD kaçtır demiş. Çok klas bir soru sormuş ve ortalığı germiş. Şimdi şurası 2B olacakmış. Şurası A ise 10. Şu da 10'a baktığı için şurada A olacak. Burada yapacağımız tek şey şöyle iki parçaya bölmek olabilir. Şimdi iki parçaya bölmek yerine ya da şöyle diyeyim. Şuradan bir yerden kessin, fark etmez, o önemli değil. 10 A, B, şurası da B oldu. Şurada dik olacak mecbur. Şurada dik olacak. Aynı benzer üçgen oldu. Şimdi oldu. Burada dikin baktı 10. Burada dikin baktığı 5 ise 2 kat oran var. Burada A'nın baktığı, burada B'nin baktığı 4 ise burada B'nin baktığı 8 olacak. Buraya 3 kalacak. Buraya da 8. 8 artı 3'ten 11 gelecek dedik. Geldim sıradaki soruma. ADC falan vermiş. Bir şeyler demiş. Sonra da demiş ki şıkları kapatıyor tripod, kusura bakmayın. BA AE'nin 6 katı demiş. Yani bura K ise AE, BA 6K'ymış. Şuraya 5K kaldı. O zaman demiş ikizkenar üçgen demiş ABC için. AC ile BC eşitmiş şuralar. O zaman şuradan çekerim şöyle. 6K'yı 3K'ya 3K olarak, şuraya 2K kalır. 3K'ya 3K olarak bölüşür. Şimdi benzer üçgenler oldu diyebiliriz. AD'nin AC'ye oranı demiş. AC ile BC eşitmiş, tamam. AD BC'ye paralelmiş. Paralelse şura A açısı, şurası da A açısı olacak. O zaman şura B ise şurada B olacak. Şimdi bize AD dedi 90'ın baktığı. Burada da 90'ın baktığını bulacağız filan. Burada B'nin baktığı K iken burada B'nin baktığı 3K. 3 katı. O zaman oran 3 olacak. 1'e 3 geldi dedik. Geldim sıradaki testime. Bakın burada vermiş C açısı. Bir 2'ye bakıyor bir 5'e. 2'ye 5 oran var. Güzel. 2K'ya 5K diyebiliriz. Sonra AD DC farkını vermiş. Şimdi büyük üçgende şu kenar 5K ise küçükte şu kenar 2K. Buraya da 3K kaldı. 3K'dan 2K çıkınca 1 gelmiş. Yani K 1'miş. O zaman şurası 3, şurası 2. DC 2 gelmek zorunda dedik. Geldim sıradakine. BAC açı ortayı DE ve AC paralelse, yani burada 3 ise burada 9, 1'e 3 oran var diyor. BD kaç santimetredir demiş. Şimdi gençler şöyle yaparsak aynı şekilde şurada 3 gelir. Açı ortay olduğu için diyeceğiz. Peki bunu nerede kullanabiliriz? Bize BD'yi sormuş. BD kaç gelir demiş. Şurası H ise şurası da H ya da K ise K olmak zorunda, eşit olmak zorunda, açıortay yaptık.
BD'yi istemiş bizden. BD'yi nasıl yapabiliriz? Burada bunları yapıştırdıktan sonra şurada bunlar birbirine paralel olduğu için şurası da nokta. O zaman şurası da nokta. Yani şurada 3, 3 gelmek zorunda ikizkenar oldu. Şurası da x olsun. 9'da x artı 3 ise 3'te x. 9 bölü 3 yani 3 bölü 1. İçler dışlar 3x buradan 3 katı olacak. Eşittir x artı 3. X'i de buraya atarsam 2x eşittir 3'ten x eşittir 3 bölü 2 geldi dedik. DF DE'nin 3 katıysa demiş. Yani bura K ise DF 3K'ymış. Şura K ise şuraya 2K kalır. AF FC'ye eşitse demiş. Şuralar eşitmiş. AE 10 birimdir. BE kaçtır demiş. Çok güzel bir örnek yapmış. Şimdi şuradan şöyle bir çizgi çekerim gençler. Şu K'da K ise 2K'da 2K derim. Sonra da AF AC yani şunlar eşit olduğu için şurası 3K satıyorum. Tamamı 6K olacak eşit olduğu için burası da çıkıyor. Buraya zaten 3K vermiş. Buna da 3K kalmış. Tamamı 6K gelmiş. AE dedim 5K eşit. 5K 10 ise K eşittir 2 geldi dedik. Burayı da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. AD bölü AK istemiş. AB BD'yi vermiş. Şurası 7K, şurası 5K'ymış. BD 7K'ymış, 5K'ymış. AB 7K'ymış. Buraya da 2K kalır. Güzel. Şimdi burada bir üçgen vermiş. Sonra da demiş ki AB ile AC eşit demiş. Ve BE ile de EL eşitmiş. 5K'da 5K ise EL şöyle çekerim. Şurada. Şura 5K'da 5K ise şuraya kadar olan kısmı 2K. Şu 5K alacaksa şuraya kaç K kaldı? 3K. O zaman burası 3K. Tamam 7K'ydı, buraya da 4K kaldı. Şimdi AK bölü AD'yi alacağız. 2K bölü 3K'dan 2 bölü 3 gelir dedik. Geldik sıradaki soruma. Son iki sorum. BC kenarına ait yükseklik 10 santim ise demiş ABC üçgeninde. DF karesinin çevresi 16 olduğuna göre BC kaçtır demiş. Şimdi burada şunu bilmemiz gerekiyor. 16 demiş. Gençler şurası nasıl bir yol izleyebiliriz? Şimdi bakın gençler tamamı 10'du yüksekliğin. Şurası karenin 4, şuraya 6 kaldı. 6'ya şurasına geldi 4. 6'ya 4 ise yüksekliğin tamamı 10'du. 10'a x olsun. İçler dışlardan 6x eşittir 40, x eşittir 40 bölü 6 yani 20 bölü 3 geldi dedik. Geldim sıradaki soruya. Böyle bir üçgen falan verilmiş. Şurası C açısı, şurası A açısı, şurası B açısı filan diyeceğiz. Sonra da C açısının baktıkları belli. A'ya B'ye bakacağız. Şimdi şurası da A, B olsun. Bunun B'si geniş, bunun B'si de şurası olacak. O zaman şuraya da A kalacak. Benzerlik uygulayabilmemiz için. Şimdi burada A'nın baktığı üçgen, A'nın baktığı 9. 9'a 3. Burada B'nin baktığı 5'gen, B'nin baktığı 15 sağladı zaten gördüğünüz gibi 15'e 5. 3 katı 3 katı. O zaman DE bölü AB demiş. 3 katı olduğu için oran DE AB DE'nin 3 katı olacağı için 3DE olacak. Yani 1 bölü 3 diyeceğiz. Bu soru çözümü de buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.